Samsun'da 4x4 Off-road arazi aracına çevrilen 95 model Renault Broadway görenlerin dikkatini çekiyor.
Valla çok değişik bir araba. Aslında 4 çeker mi orasını bilmiyoruz ama yani TikTok'ta da gördüm bu aracı. Buraya nereden geldi onu bilmiyorum ama çok farklı bir şey. Hiç, hiç görmedim.
Kaç yıldır sanayidesiniz?
Kaç yıldır? 17 yıldır sanayideyim. İlk defa böyle bir şey görüyorum.
Siz de düşünür müsünüz böyle bir şey?
İlla ki düşünürüm çünkü zevkli olacağını zannediyorum. Çünkü yaylara baksanıza yani bayağı bir konforlu olacağını zannediyorum. Bir de bunun çıkmadığı bir yer olmaz yani. Her yere çıkar. Offroad aracı gibi bir şey olmuş.
İlginç abi. Her gördüğümde bakıyorum geçerken. Çok dikkatimi çekiyor. Her sabah buradan zaten yürüyorum, işe gidiyorum. Çok dikkatimi çekiyor, bakıyorum abi. Normali neydi bu? Farklı bir şey olmuş bu. ATV mi ne bu? Anlamadım ama. Ama sahibi de bilmiyorum vallahi, çok zevkli birisine benziyor. Tanışmak isterim.
Vallahi ben de bir şok geçirdim bunu görünce. Gelip de fotoğrafını çekmek istedim. Yok, görmedim. Daha nasıl yapmışlar bunu bilmiyorum.